2012 model Passat B7 kasa oto teyp değişimi. Arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere önce çerçevesini söküyoruz. Alt kısımdan alaraktan. Sonra dörtlü aparatını söküyoruz. Dörtlü aparatı zaten aşağıya doğru biliyorsunuz. Bu şekilde iterekten yavaş bir şekilde sekmanlarını kırmadan çıkartıyoruz. Çerçevemizi aldık. Sonra şuralarda görülen 4 adet
Bir de.
vidalarını çıkartıyoruz. Vidaları söktükten sonra bu şekilde teybi öne doğru çekip arkadaki kablolarını düzgün bir şekilde sıkışmasını önleyerekten alıp sekmanlarından söküyoruz.
Bunlar bu teybin aparatları. Bizimkiler hepsi farklı. Bunu arkadan yittirmeniz gerekiyor. İttirip basacaksınız, çıkar. Şu zaten boşta duruyormuş. Bu teyp işimiz bitti. Şu soketlerin hepsi bu teybin. Bizim yeni teybimizin soketleri farklı. Bu çerçeve yine bunun. Bizim bundan hiçbir işimiz yok. Bunu kaldırıyoruz.
Yeni ekranımız arkadaşlar. Kablolarıyla beraber.
Bunların girişi zaten orada var. Bunları yanlış takma şansınız yok. Zaten bu kameramız. Bu anten. Şunun montajını yapalım. Şimdi şu kabloları alalım. Şöyle size detaylıca gösterelim. Ana giriş bu. İnşallah ana girişi bozmamışlardır. Teybe girerken. Bunun şurada tırnağı olması lazım.
Şu şekil ayırtıp bunu alıyoruz. Aa, şu kamera girişimiz belki uyar kameraya. Hiç kamerayla uğraşmadan yırtarız. Buraya ek bir kablo girmişler. Neyin kablosu bu? Şurada bir rol atmışlar. İnşallah orijinalini bozmamışlardır. Bizim giriş gördüğünüz gibi bunu buraya takıp kitleme yapacağız. Bu teybe dönüyor ama bu arkadaşa kablo girmişler. Soket girmişler. Bu neyin acaba?
Bu tarafa gelen bir şey var. USB abi. Belki de onundur. Çek bir. Şu mu? Geliyor mu?
Yok, bir şey gelmiyor. Dur dur. Yaklaştır. Arkadaşlar biz geri vitesin artısını eksisini şöyle bir lamba yardımıyla bulduk. Size de gösterelim Passat'larda. Böyle iyice yaklaştır. Şu elimi oraya göster, yaklaş yaklaş yaklaş. En sağdaki gri artı. Şöyle göstereyim. Şu kablo gri artı. Gördüğünüz gibi artıyı buradan aldık. Eksi de siyah olan. Eksiyi de buradan aldık. Kameranın girişi böyle. Bunları buradan getirdik. Zaten bu araçta kamera vardı. Biz bu kamerayı kullandık. Yeni kamera kullanmadık. Öne geçelim. Kameranın tetikleyicisi buraya gel. Buraya gel. Şöyle göstereyim. Baştan üçüncü. 1, 2, 3. Kahverengi olan kablo yani şu. Şu an bantlamadık, emanet duruyor. Kamera sistemi de bu kadar. Ekranımız böyle çalışıyor. Geriye takalım. Kameramız çalışıyor. Çıkartalım. İşlemimiz bu kadar. Yani ekranımız her şekilde hazır. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın.